Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Son dilbilgisi videomla karşınızdayım. Artık dilbilgisi kısmını kapatıyorum. En son cümlenin ögelerini işlemiştik. Bugün de cümle türleri diyeceğiz ve dilbilgisi konusunu şimdilik kapatacağız. Eğer isteğiniz olursa başka şeylerde dil bilgisinden anlatabilirim, ayrıntıya girebilirim. Bana lütfen yazın. E, talep doğrultusunda bir şeyler daha anlatılabilir ya da daha ayrıntıya girilebilir. Ben biraz burada konuyu genel hatlarıyla veriyorum çünkü. Bazı noktalarda ayrıntıya giremediğim yerler oluyor. Arzu ederseniz lütfen bana yazın. Ben ne istiyorsanız anlatırım. Şimdi arkadaşlar son olarak cümle türleri konusunu işleyeceğiz. Şöyle gördüğünüz gibi tahtaya yazdım, döşedim yine. Cümle türleri deyince aklımıza ne gelecek? Anlamına göre cümleler, yapısına göre cümleler, yüklemin yerine göre cümleler ve yüklemin türüne göre cümleler gelecek. Yani aslında dörtlü bir değerlendirme yapacağız. Cümle türleri deyince aklımıza tek bir şey gelmez. Aklımıza bir, iki, üç, dört tane şey gelir. Bu bizim için önemli. Anlamına göre cümleler, yapısına göre cümleler, yüklemin yerine göre cümleler ve yüklemin türüne göre cümleler. Anlamına göre dediğimde aslen aklıma olumlu ve olumsuz soru cümleleri gelir. Olumlu ve olumsuz cümleler gelir. Pardon, soru cümlesi ayrı. Şimdi eğer bir cümle olumluysa yüklemde herhangi bir olumsuzluk ögesi olmaz. Olumsuzluk ögesinden kastım ne? Değil, yok, mema, mezmaz. Bunun gibi olumsuzluk ögeleri varsa yüklemde olumsuz cümle diyeceksiniz. Yoksa olumlu cümle diyeceksiniz. Hemen örneğimize bakalım. Hayat güzellikler getirsin sana. Bakıyoruz, getirsin de herhangi bir olumsuzluk ögesi yok. Olumlu cümle diyoruz. Devam ediyorum. Kötü bir insan değilsin. Değili gördüm, olumsuz cümle diyorum. Bazı noktalarda soru sizden şunu isteyebilir. Biçimine göre ne, anlamına göre ne? Mesela desem ki bu mağazada yok yok. Siz buna tabii ki olumsuz cümle diyeceksiniz. Ama anlamsal açıdan yok sözcükleri olduğu için olumsuz dediniz. Ama anlamsal açıdan yok yok ne demek? Her şey var demek. O halde biçimce olumsuz, anlamcı olumlu oldu. Tamam. Beni ne arıyor, ne soruyor dedim. Bu ne oldu? Hiçbir olumsuzluk ögesi yok. Bahsettiğim olumsuzluk ögelerinden hiçbiri yok. Biçimce olumlu ama anlamca beni ne arıyor ne soruyor. Yani aramıyor, sormuyor. O zaman ne oluyor? Biçimce olumlu, anlamca olumsuz oluyor. Bazen bu ayrıntıya girmeniz istenebilir. Ancak bu ayrıntıya girmezse ne yapıyorsunuz? Olumsuzluk ögesi var mı yok mu buna Bakıyorsunuz. Duygusal davranmıyorsunuz. Yani bugün kaza geçirdim. Olumlu bir cümledir. Bugün kaza geçirmedim. Olumsuz bir cümledir. Tamamen olumsuzluk ögelerinden hareket ediyoruz. Ayrıntıya girmemiz istenirse dediğim gibi bakarız. Soru cümleleri ise Türkçe'de soru yapan neler var? Arkadaşlar soru zamiri var. Soru sıfatı var. Soru zarfı var. Ve soru edatı var. Türkçe'de soru anlamını sağlayan dört tane öge vardır. Soru zamirleri, soru sıfatları, soru zarfları ve soru edatı. Soru edatı bir tane, o da mi, başka yok. Ama e, zarfları, sıfatları ve e, zamirleri hatırlayın. Ben size soru zamiri, soru sıfatı, soru zarfı başlığı altında bir sürü soru sözcüğü verdim. Bunlar da bir cümleyi soru cümlesi yapan unsurlar. Anlam deyince bunlar gelecek aklınıza. Ha ekstradan ünlem cümlesi, gereklilik cümlesi, istek cümlesi falan gelirse kiplere göre bakarsınız. İstek cümlesi ne olur? İşte ee, ne diyebilir size? Yapayım. İstek cümlesidir. Tek başına yüklemler cümle oluşturur. Ya da işte gelmelisin. Gereklilik cümlesidir. Ee, sus. Emir cümlesidir. Yani bu anlamda da eğer soruda gelirse yine böyle değerlendirmeler yapılabilir. Ama genellikle karşınıza olumlu, olumsuz ve soru cümlesi şeklinde bir anlamsal boyut gelir. Yapısına göre dediğim zaman lütfen şunu karıştırmayın. Eğer sözcüğün yapısı diyorsa ne yapacağız? Basit, türemiş, birleşik bakacağız. Cümlenin yapısı diyorsa azıcık değişecek durum. Basit, birleşik, sıralı ve bağlı gelecek aklınıza lütfen. Sözcüğün yapısıyla cümlenin yapısını karıştırmayalım. Basit cümle tek yargılı, tek yüklemli cümledir. İkinci bir yüklem, fiilimsi, yargı olmayacak demektir arkadaşlar. Tamam mı? Yargının ne olduğunu daha önce konuşmuştuk. Şimdi tek yargılı, tek yüklemli olacak, fiilimsi falan olmayacak içinde. Cümleyi inceleyelim. İçeri üstü başı perişan, basit bir adam girdi. Girdi dışında, yani yüklemimiz dışında herhangi bir yargı, ikinci bir yüklem var mı? Yok. O zaman ben buna basit cümle diyeceğim. Bu kadar basit. Birleşik cümle şu esasa dayanır. Mutlaka yan cümlecik ve temel cümle denen iki unsur karşımıza çıkar. Yan cümlecikten kastımız ne? Eğer girişik birleşik cümle ise ki birleşik cümlenin bakın bir, iki, üç, dört, beş tane çeşidi var. Eğer girişik birleşik cümle ise yan cümleciğimiz fiilimsidir. Yüklemin olduğu yer temel cümledir. Yok eğer şartlı birleşikse yan cümleciğimiz koşul ekinin olduğu yerdir. Yüklemin olduğu yerde temel cümledir. Yok eğer iç içe birleşik mevzu Ise iç cümle, bir doğrudan anlatım cümlesi vardır. O kısım yan cümleciktir. Yüklemin olduğu yer temel cümledir. Mevzu ki'li birleşik cümle ise yargının olduğu yer şöyle ki, yargı artı ki'nin olduğu yer yan cümleciktir. Yüklemin olduğu yer temel cümledir. Mi'li birleşik ise yargı artı mi'nin olduğu yer yan cümleciktir. Şöyle işaretliyorum. Yüklemin olduğu yer temel cümledir. Yani beş tane yan cümlecik durumu var. Ha, öncelikle şunu söyleyeyim. Yan cümlecik diyorsa aklınıza fiilimsi gelsin. Tamam mı? Genelde size girişik birleşiği soruyordur. Ama dikkat edin, tabii ki sadece girişik birleşik cümle yok. Bakın bir sürü cümle türleri var arkadaşlar. Şartlı birleşik, bakın girişik birleşik, şartlı birleşik, iç içe birleşik, efendim ki'li birleşik, mili birleşik. Birleşik diyorsa, yan cümlecik diyorsa önce fiilimsiyle kurulan yan cümleciği, girişik birleşiği düşünün. Tekrar ediyorum. Ama şunları da lütfen unutmayın. Genelde göz ardı ediyorsunuz. Onu da unutmamanızı tavsiye ederim. Şimdi fiilimsi yan cümleciğinden oluşan artı yüklemden oluşana girişik birleşik cümle dedik. Bakınız, anlamadan bir fiilimsi, bilmediğin bir fiilimsi, yorum yapma, yüklem. Şimdi arkadaşlar yüklemin olduğu yer temel cümlecik. Kaç tane fiilimsi varsa o kadar yan cümlecik vardır. Yani ben bunu yorumlarken iki tane yan, bir temel cümleden oluşan girişik birleşik cümledir diyeceğim. Anlaştık mı? Koşullu nasıl? Şartlı birleşik, koşullu birleşik nasıl? S S'nın olduğu yer, S S A koşul ekinin olduğu yer yan cümlecik olacak. Yüklemin olduğu yer temel cümle olacak. Bakınız, buna genellikle bir yan cümlecik olur. Fiilimsili yani girişik birleşikte birden fazla yan cümlecik olma ihtimali daha yüksektir. İç içe birleşik nasıl? Konuştuklarınızı duydum dedi. Dedi'nin olduğu yer temel cümle. Bakınız iç cümle, doğrudan anlatım cümlesi. Alıntı yapılan yer ne oldu? Yan cümlecik oldu. Devam ediyorum. Ki'li birleşik. Duydum ki unutmuşsun gözlerimin rengini. Unutmuşsunun olduğu yer temel cümle. Yargı artı ki. Bakınız her gördüğünüz ki'yi atlamıyorsunuz sakın. Sen ki dedim. Olmaz. Yargı olacak. Sen yargı mı? Hayır. Duydum ki. Bakın yargı artı ki varsa ki'li birleşik diyorum. Aynı şekilde mi'li birleşik. Akşam oldu mu hüzünlenirim. Mi soru anlamı katan mi değil, dikkat edin. Zaman anlamı katan mi olacak. Yani önünde bir Yargı olacak. Akşam oldu mu hüzünlenirim. Akşam olduğu zaman hüzünlenirim. Yargı artı mi, yani zaman anlamı katan mi olduğu zaman da ne olacak? Mi'li birleşik olacak. Demek ki birleşik deyince aklıma beş tane madde gelecek. Ama yine de dediğim gibi yıldız atıyorum. Genellikle sorulan hep fiilimsili olan girişik birleşiktir. Yani yan cümle diyorsa, birleşik diyorsa siz önce fiilimsili olan girişik birleşik cümleye bakınız. Geliyorum son ikisine. Yapısına göre basit dedik, birleşik dedik, sıralı dedik, bağlı dedik. Çok kolay. Sıralı cümle, cümle virgül cümledir ya da noktalı virgül cümledir. Bağlı cümle, cümle bağlaç cümledir. Bağlama işini ne yapar? Bağlaç yapar. Dolayısıyla iki cümlenin arasında ya da iki yüklemin arasında virgül ya da noktalı virgül varsa sıralı cümle. İki cümlenin arasında ya da iki yüklemin arasında, ki yüklemler tek başlarına cümledir, aralarında bağlaç varsa da bağlı cümle diyoruz. Bu kadar basit. Bakın, çocuklar ölmesin, virgül yaşasın. Yüklem, virgül, yüklem. Gördünüz mü? Şuna bakın. Seni gördüm ama yanına gelmedim. Gördüm, yüklem, bağlaç, yanına gelmedim, yüklem. Dolayısıyla iki yüklemin arasında bağlaç varsa bağlı, iki yüklemin arasında ya da iki cümlenin arasında virgül ya da noktalı virgül varsa sıralı diyoruz. Ekstra bir ayrıntı vereyim size. Arkadaşlar, eğer ki bağımlı ya da bağımsız diye bir şey duyarsanız, yani bağımlı sıralı, bağımsız sıralı ya da bağımlı bağlı, bağımsız bağlı diye bir şey duyarsanız aklınıza şu gelecek. Öge ortaklığı. Öge ortaklığı varsa bağımlılık vardır. Öge ortaklığı yoksa bağımsızlık vardır. Bağlı sözcüğüyle karıştırmayın. Şu anda ben bağımsız ve bağımlıdan bahsediyorum. Bunlar ayrı sözcükler. Eğer iki öge, iki cümle arasında, virgülün iki tarafı arasında bir öge ortaklığı varsa bağımlı sıralı diyeceğim. Mesela bu bağımlı mı bağımsız mı? Hadi bakalım. Ölmeyecek olan kim? Çocuklar, özne. Yaşayacak olan kim? Çocuklar, özne. O zaman bunun öznesi ortak. Yani öge ortaklığı olduğuna göre bu nasıl bir cümleymiş? Bağımlı sıralı cümleymiş. Şuna geliyorum. Seni gördüm ama yanına gelmedim. Kim? Ben. Gizli özneleri ortak. Dikkat ettiniz mi? Gizli özne ortak olsa da olur. Burada görünmese de yine de bir öge ortaklığı var. Dolayısıyla bu da bağımlı, bağlı bir cümle. Öge ortaklığı olmasaydı bağımsız sıralı ya da bağımsız bağlı olacaktı. Şu an ikisinde de bağımlılık söz konusu. Tamam, çok basit. Bu kadar. Geldim yüklemin yerine göre. Yüklemin yerine göre dediğimde ne anlayacağım? Kurallı, devrik, eksiltili. Yüklemin sondaysa kurallı. Yüklemin sonda değilse, Başta olur, ortada olur. Devrik, yüklem yoksa eksiltili. Bakınız, kırlarda yaşam var. Yüklem sonda. Hayat bana güzel. Yüklem sonda. Bizi seviyorum. Yüklem sonda. Kurallı arkadaşlar. Ha, diyeceksiniz ki hocam direkleri yok bunların. Yani hayat bana güzeldir. Sakın ha, eksiltili yapmaz. Dir ekinin olmaması cümleyi eksiltili yapmaz. Sonuçta burada yüklem var ya, yüklem var. Ek eylem olan dir eki düşebilir, görünebilir. Bakın burada yok, görünmüyor. Ama yüklemi var sonuç itibariyle ve yüklem sonda. Kurallı cümle. Yüklem sonda değil, devrik. Kestim kara saçlarımı diyor Gülten Akın. Güzel bir Gülten Akın şiiridir. Bakınız yüklem başta. Ben bilirim her şeyi. Bakınız yüklem ortada. Devrik arkadaşlar. Başta, ortadaysa devrik, sonda değilse devrik. Eksiltili ne? Yüklem yok. Bakınız dışarıda kar kokusu. Arkadaşlar üç nokta koymak zorunda değil. Mesela şiirlerde noktalama işareti şart değildir. Birçok şair kullanmamıştır. Dolayısıyla sonunda üç nokta koymamış diye eksiltili değildir diyemezsin. Dışarıda kar kokusu ne? Var, yok, dolanıyor, geziniyor. Bir şey dememiş ki. O zaman ben nereden bileceğim bunun hani yükleminin ne olduğunu? Yüklem yok. Dolayısıyla üç nokta koysun ya da koymasın. Yüklem yoksa eksiltili cümle diyeceğiz. Koyabilir de. Belki bir gün dedi, üç nokta koydu. Bu da eksiltili cümledir. Yüklem olmayacak. Dır ekinin olup olmaması cümleyi eksiltili yapmaz. Yüklemin kendisi sözcük bazında olmayacak. Bu da böyle. Öge dizilişine göre de derler, yüklemin yerine göre de derler. Dikkat edin. Yüklemin türüne göre deyince de aklıma iki şey gelecek. Ne onlar? İsim cümlesi ve fiil cümlesi. Eğer yükleminiz ek eylemle yüklem olmuş, isimse, zamirse, edat grubuysa, fiilimsi ise biz buna isim cümlesi diyoruz. Tamam. Mesela bugün iyiyim. Bakın yüklem isim. Tek sevdam sensin. Bakın yüklem ek eylemli zamir. Dün hasta gibiydi. Yüklem edat grubu gibi edat. Yanındakiyle grup oluşturdu. Daha önce konuştuk bunları. Dolayısıyla yüklem edat grubu. Yani isim soylu. İsim soylu her şey cümleyi isim cümlesi yapar. Geliyorum şuna. İstediği tek şey sınavı kazanmak. Bakın fiilimsi var. Lütfen unutmayınız. İlla isim cümlesi olacaksa yüklemin isim olmasına gerek yok. İsim de olabilir, zamir de olabilir, sıfat tamlaması da olabilir, edat grubu da olabilir, fiilimsi de olabilir. Bütün bunlar İsim cümlesi yapar. En çok yaptığınız hatalardan biri. Bunun kökünü görüyorsun. Ha diyorsun ki kazanmak fiil. Hayır değil. Nedir? Fiilimsi aldıysa, mağışmak, anası mezar dikecekmiş, bunları aldıysa sen o yükleme isim demek zorundasın. Fiilimsili yüklemler ek eylemlidir ve isim cümlesi yaparlar. Bunu daha önce konuştuk. Ek eylemi konuşurken konuşmuştuk bunları da. Tamam. Demek ki bu şekilde ise biz cümleye isim cümlesi diyoruz. Peki fiil cümlesi nasıl oluyor? Yüklemimiz çekimli bir fiildir. Çekimli fiil neydi? Kip kişi eki almış fiilidi. Yüklem olmuş fiilidi. Bakıyorum, çok çalışıyorum. Şimdiki zamanla çekimlenmiş bir çekimli fiil. Fiilimiz yüklem. Pardon, yüklemimiz fiil. Artık sus. Bu ne? Herhangi bir ek görünmese de ek burada görünmüyor. Çünkü emir kipi. Emir kipinin eki var mıdır? Ama siz orada emir kipi olduğunu bilirsiniz. Yani kip var. Kip varsa çekimli bir fiildir. Artık sus emir kipiyle çekimlenmiş bir fiil cümlesidir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle dörtlü bir değerlendirme yapıyoruz. Cümle türleri deyince anlamına göre, yapısına göre, yüklemin yerine göre ve yüklemin türüne göre tahtada gördüğünüz şekilde değerlendiriyoruz. O halde teşekkür ederim dinlediğiniz için. Görüşmek üzere, hoşça kalın.